Ne?
Geliyor geri gidiyor. Şu an iyi.
Geldim.
Selamun aleyküm.
Sen ona bak ben geliyorum.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler. Oğlum bana bir geliyorum kanka ben bir şey olunca bana şey yap ya şey yapın. E, konuş dersin.
Aha, tamam tamam tamam.
Oğlum bari edit medit yapsaydın kanka, bunu dümdüz niye attın ya? Bunu ben zaten yaptım, bunu editleyin diye yaptım, adam hiçbir şey yapmamış. Bu benim zaten yemek yeme videom. Bunu biliyorum. <laughs> Bana ne?
Adil.
Üstünlük.
Hı?
Üstünlük göster. Bu ne?
Efendim Kadir.
Yani S S almış. Abi bir de yani burayı da Almanya falan yazması yani inanılmaz iyi ya.
Kadir.
Bu bizim çocuğun yaptığı mı?
Adil.
Hı?
Tamam kardeşim. Oğlum Ebonivon lan.
Efendim.
Oğlum Ebonivon burada lan beyler. Kemalcan Patlak versus Ebonivon. Al burayı klip al at. Tamam kardeşim.
Oğlum bu, bu karakter nasıl bana benzeyebilir ya?
Oğlum Ebonivon.
Nasıl bu kadar beni andırabilir oğlum bir karakter? Benim izlediğim video. Ne? Ay. Maji Nagari. Gojo Satoru. Güzel olmuş lan. Bu neydi oğlum ya? Ne izledim ya ben? Ne izledim oğlum az önce ben?
Buyur kardeşim.
Ben bir Kürdüm.
Tamam, şimdi arkadaşımızı
Allah Allah. Bu mu? E bu parayı buldum diye için parayı bulmadı. Oğlum bu artık eski videoları da durmadan.
Hevalno, verin emherin buğdaylar içerisinde saklambaç oynamışkan. Verin.
Yani ben ne diyeyim ki yani bu yani ne diyeceksin ki yani kanka bu elemana? Bu elemana ne diyebilirsin ki chat? Bana bir cevap ver. Mesela önüne bu video çıktı. Bu adama ne diyebilirim? Ya şu ne ya? Bu ne abi? Bunlar ne kanka?
Dedim ki sagalıyorum, her gece başka sarıya tav oluyorum. Sen beni, ben de parayı kovalıyorum. Of dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum.
Burada e, ablalarımız rakibi.
Manipülasyon e, başkalarını kendi yararı için kullanmak, kontrol etmek veya başka bir şekilde etkilemek için tasarlanmış davranış. Manipülasyon değerlerine karşı kendi çıkarlarının göz önünde dolayısıyla genellikle dürüst olmayan bir sosyal etki biçimi olarak kabul edilir. Bunu burayı niye yazdı ki acaba bu adam?
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Bağırta çağırta götten vermek istiyorum belki. Takip edeceğim, domalacağım biliyorum da.
Şahanım beni kovdu. Türkiye'nin en ünlü on kişisinden.
O ne? Maşallahı var ya kangalımın. Maşallahı var ya. Bu ne? Ebo bence gay. Kanka kurban olayım çık git hayatımdan benim ya. Gerçekten çık yani git benim hayatımdan ya, uzaklaş ya kanka, seni gerçekten görmeyeyim ya. Manyak mıdır nedir ya kanka? Oğlum bunlar ruh hastası mı ya kanka? Bunlar nasıl elemanlar gerçekten, nereden çıktılar ortaya? Şunu gördükçe
Bim'den nuggle almaya geldik. altı doksan bitmeden harcayacağız. Nuggle nuggle benden sorumlu.
Arkamdaki gördüğünüz resmi görürseniz şaşıracaksınız. Arkamdaki adam Kur'an'a hakaret ettiği için Allah-u Teala bu hale getirdi. İşte izleyin. Arkamdaki gördüğünüz
Allah Allah. Bu ne oğlum?
Ben ya yeter ya artık bunu görmeyeyim kanka. Her gün atmayın artık bunu. Durun ya, kurban olayım durun ya. Bu ne?
Peki anneni kaç kere sikti baban? Ha?
Galiba kaç kardeşiz diye sormaya çalışıyorum.
Ha aynen ha aynen ha. O, ben pek sosyal bir insan değilim de.
Dört.
Peki anne
Dört opsiyonel cevap.
You are my sunshine, my
Ebo ekran açsana, ben de izleyeyim ya buradan.
Kadir çıksana kanka, tek başıma yapıyorum yayını.
Ha tamam pardon.
<laughs> Gel gel.
Pardon, mikrofon kapadı.
Piçe bak.
Bu büyük salak. Gözünde ışık varmış o zamanlar. Gözünde o zamanlar ışık varmış. Bu ne?
Hayırdır, ne oluyor?
Nasıl hayırdır ne oluyor? Kimlik göreyim.
Ben sana kimliği vereyim mi?
Kimlik vermen gerekiyor yoksa kim olduğunu anlayamam.
Slash M öyle slash M kafa atar.
Ya senin ben...
Slash M kafa atar. <laughs> Slash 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 M kafa atar. Abi. Of çok iyi.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers, then back to my leisure.
Bu ne?
Coca-Cola'nın içerisinde on litrelik Coca-Cola'da, o bizim sayfadan attık onu. on litrelik Coca-Cola'da bizzat içeriğinde var iki yüz iki yüz gram e, nokta yirmi beş sent.
yirmi beş sent. Bu ne?
Abi. Kendim için değil, ailem için iyiyim. Daha makine.
Ay.
Uzun ince bir yoldayım.
Çok iyiymiş.
Oğlum insanlar neden böyle şeyler yapıyor kanka ya? Bu ne?
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazursun.
Abi bu benim karşıma TikTok'ta çıktı.
İşte bu kardeşim. Sanırsam işte aradığımız adam buydu. Yıllar önce senin editini önceden yapmışım. Bu ne?
Ben sana bir klavye yazımı göstereyim mi? Geliyorlar benim suratımı şopluyorlar kanka. Herkes de gidiyor random atıyor. Ben gerçekten yani mizah
Oo.
Yani yapamazsın Kadir.
Ben kaldırmam kanka, kaldırmam yani.
<clears throat> Kadir yapamazsın zaten.
Ben sana saygı duyuyorum.
Kadir yapamaz.
Ben bak ben saygı duyuyorum, yapmam.
Ebo.
Neyse şimdi Sercan geldi.
Ebo.
Sercan yanında kavga etmeyelim.
Ne?
Hoş geldin kanka.
E, etmeyelim.
Neredesin? Seni bekliyordum.
Kanka e, sıkıntı var mı? Yani düzeldi. Sonra sıkıntı Monkey'de mi diye bir Monkey'e girdim. Hala bozulmadı.
Ne yapmak istiyorsun şu an?
Fark etmez.
Bana bana da fark etmez. Sen ne istiyorsan ben onu yaparım.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Oyun mu oynayalım, devam edelim.
Bana fark etmez.
Oyun.
Oyun oynadığımız serverda ne oynayacağız ama?
Bil bakalım ne oynayacağız. Sana söyleyeyim mi?
Ben tahmin edeyim mi?
Bir saniye bekle. Bu biraz sorusu gerçekten cevap. Kimsenin beklem. Ben troll yapmıyorum. Harbiden beklemeyecek bir cevap vereceğim ben. Kimse bilmiyor bu oyunu. Ve uzun süredir de oynamıyoruz.
Tamam. Tamam, dinliyorum.
Hadi gel P U B G aç.
Oo.
Oo.
Dört kişi oynayalım mı squad?
Tabii ki de squad.